Yukarılara çıkabiliyor mu dayı?
Çıkıyorsun. Oralarda çıkıyorsun.
Orada ne yapıyor? Kadınlar falan mı yoksa erkek mi orada?
Bilmiyorum vallahi.
Yukarılar yıpranmış. Bak şurada bir perde var. Bunlar ne böyle?
Orada şey e, namaz kılarken aslında orada bir e, resim var. Resmi
Meryem Ana'nın resimleri var orada.
evet.
Onları kapattılar.
Evet, onun için kapatıyorlar.
Değerli ziyaretçilerimiz, dışarıdaki yoğunluk sebebiyle lütfen cami içerisinde oturmayalım. Ziyaretlerimizi kısa tutup çıkışlara doğru devam edelim. Lütfen cami içerisinde oturup muhabbet etmeyelim. Ziyaretlerimizi kısa tutup çıkışlara doğru devam edelim ki dışarıdaki vatandaşlarımız da içeri girip ziyaretini yapabilsinler. Lütfen ziyaretlerimizi kısa tutup çıkışlara doğru devam edelim. Cami içerisinde oturan değerli ziyaretçilerimiz, lütfen oturma faslını bitirip çıkışlara doğru devam edelim.